Tıbbi laboratuvar teknisyenleri, sağlık kurumları bünyesindeki çeşitli laboratuvarlarda hastanın durumuyla ilgili olarak hekimin gerekli gördüğü tıbbi analizleri yapan teknik elemanlardır. Bu hastanenin oldukça gelişmiş bir laboratuvarı bulunuyor. Hasan ve Birol Beyler yirmi yıldır burada laboratuvar teknisyeni olarak çalışıyor.
Lise çağlarında biyolojiye karşı bir merakım vardı açıkçası. Daha sonra lise sonrasında eğitimimi bu meslek üzerine almak istedim.
Rutin işlemler devam ederken yoğun bakıma gelen bir bebeğin acil kan tahlili isteniyor.
Hasan Bey, e, bebek yoğun bakımdan tüplerimiz geldi. Dilerseniz mor tüp siz alabilirsiniz.
Bu tahlil öncelik taşıyor. Hasan Bey analize derhal başlıyor.
E, yoğun bakım hastalarımızın e, özelliği var. Onun testini daha önceye almaya çalışıyoruz. O yüzden biraz telaşlandık.
Hastalardan alınan numuneler gelmeye devam ediyor. Diğer teknisyenler istenilen analizi yapmak için testlere başlıyor.
Laboratuvara gelene kadarki kimliklendirme, etiketlendirme çok önemli. Barkodlama sistemi getiriliyor her hastaya. Bu hataları minimize ediyor.
Hemşireler tarafından alınıyor kanlar ve laboratuvar e, merkezine bırakılıyor. Görevli arkadaşlar bu tüpleri alıyorlar ve testleri çalışmaya başlıyorlar.
Teknisyenler önce analiz için gereken çözelti ve kültür ortamlarını hazırlıyor.
Biyokimya testlerini çalışırken kimya bilgisi olması gerekiyor zaten. Çünkü bazı reaksiyonları incelemek gerekiyor.
İşlerini yaparken gelişmiş cihazlardan yararlanıyorlar. Onlar iyi bir gözlemci. İşlerini sabır ve sorumlulukla yapıyorlar.
dört beş eritrosit, bir iki lökosit.
Tamam.
Bebeğin kan tahlili tamamlanıyor. Sonuç bilgisayara yükleniyor ve bebeğin doktoruna haber veriliyor.
Doktoru aradınız mı?
Aradık.
Haber verdiniz değil mi?
Haber verdik, evet.
Özel sağlık kurumlarının yaygınlaşmasıyla mesleğin faaliyet alanı giderek artıyor.
İş yerinde teknisyen olarak belli bir süre çalışanlar idari yönden bölüm sorumlusu olabiliyor.
Makineler gerçekten insana keyif veriyor. Daha hızlı sonuç veriyorsunuz, daha sağlıklı sonuç veriyorsunuz. Bu hastalar açısından ve bizim açımızdan çok güzel bir şey. Bu gelecekteki teknisyenleri gerçekten kıskanıyorum.
Bu mesleğin eğitimi ilgili eğitim kurumlarında veriliyor. Tıbbi laboratuvar teknisyenliği ile ilgili detaylı bilgiye İŞKUR internet sitesinden ve İŞKUR Meslek Bilgi Merkezlerinden ulaşabilirsiniz.